Yumurtalık kanseri ameliyatının son aşamasında, yani ameliyat sırasında kullanılan bir tedavi yöntemidir. İyi bir ameliyat ile geride gözle görülür kanserli doku bırakılmayan hastalarda geride kalabilecek mikroskobik hücreleri öldürmeyi hedefler. Sıcak kemoterapi işlemi aşağıdaki sırayla yapılır. Kaliteli bir ameliyat ile geride gözle görülür kanserli doku bırakılmaz. Bu amaçla karındaki tüm organlar, karaciğer, diyafram, dalak, mide, bağırsak detaylı olarak incelenir. Ameliyatın son aşamasında hasta anestezi almaya devam ederken karın içerisine 4 adet dren konulur. Sıcak kemoterapi makinesinde karın içerisine verilecek kemoterapi ilaçları ısıtılır. Karın içerisine yerleştirilen 4 drenden ikisi ilaçları karın içerisine verilirken diğer ikisi ise soğuyan ilacı makineye tekrar dönmesini sağlar. Makine içerisinde ısıtılan kemoterapi ilaçları tekrar karın içerisine gönderilir ve işlem 90 dakika boyunca devam eder. İşlem sonrasında yaklaşık 500 cc kemoterapi ilacı karın içinde bırakılır. Sağlıklı günler diliyorum. Yorumlara sorularınızı yazarak kısa ve etkili cevaplar alabilirsiniz.